Evet. Hepinizi tebrik ediyorum. Her ne kadar bugün burada bu neticeyi aldıysak da siz bizim şampiyonumuzsunuz.
Se oggi abbiamo preso questo risultato, siete i nostri campioni.
Biz sizden memnunuz.
Noi siamo contenti di voi.
Bunun geleceği de var.
C'è anche il futuro davanti a noi e nel futuro
Gelecekte de bu işi evvelallah yine biz götüreceğiz.
di sicuro, se Dio ci aiuta, arriveremo fino in fondo.
Ben buna inanıyorum. Şimdi buraya kadar bu işi çok çok başarılı getirdiniz.
Avete portato fino a qui con tanto successo.
Ferdi, tebrik ediyorum. Tebrikler, tebrikler. Arda, tebrikler. Haydi, tebrikler. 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 Geçmiş olsun. Önceki maçta neler oldu? Tebrik ediyorum.
Il calcio diciamo esterno.
Congratulations.
Abbiamo provato,
Sonuna kadar denedik Sayın Cumhurbaşkanım.
Netice bu.
Questo è il risultato.
Yani o son andaki 18'in içindeki görüntüler de rastgele değil.
Erano
Orada ise penaltıyla verildi.
Potevano, se volevano poteva dare anche rigore.
siamo orgogliosi di aver reso fiero un paese, davvero, dobbiamo essere orgogliosi.
Böyle bir ülkeyi temsil ettiğimiz için gerçekten gururluyuz ve bu şekilde herkese hayal kurdurduğumuz için çok gururluyuz.
Guardiamo al futuro.
Geleceğe bakacağız Sayın Cumhurbaşkanım.
Grazie. Grazie.
Güzel oynadı.
Evet, geçmiş olsun. Son anda olanlar maalesef üzülürüz.
Girmedi top maalesef.
Girmedi mi girmiyor işte. Geçmiş olsun tekrar. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İnşallah gelecek daha iyi olacak. Evet Hakan. Geçmiş olsun. Yani ikinci devreye iyi girdik ama maalesef futbolda futbolun kaderinde mağlubiyet var, galibiyet var, beraberlik var. Ne haber? Hadi bakalım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sağ olasın. Tekrar geçmiş olsun. Bundan sonra geleceğe bakacağız.
Hepinizi tebrik ediyorum emekleriniz için. Siz bizim şampiyonumuzsunuz. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Hepinize hayırlı yolculuklar dilerken Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Olanlar oldu, burada kaldı. İlk 8, bundan sonra da inşallah şampiyonluk.
2032'ye hedef koyduk.
Sağ olun.